Home Alone oynuyoruz, Türkçeymiş. Ve e, her neyse, abone olmayı unutmayın. Bu evde tek başına bu video, bak bunun videosunu izleyenler bir like atsın, bekliyorum, çok güzel. Ayrıca iyi sonumu yapayım, kötü sonumu. Kuzenim cevap versin.
İyi sor.
İyi sonu yapacağım. Sonra kötü sonu yapacağım. Gelin lan köpekler. Oğlum orada sıfır iki.
Köpek mi dedin sen?
Onlara diyorum. Bir de geleceğim diyor. Hacker mı var?
Ne?
Hacker yokmuş, tamam. Hacker değilmiş, benzettim. Bak biri girdi. Hem merhaba Necati.
Ben oyun oynuyordum. Öyle bir korktum ki.
Deniz'in oyun sesi geliyor. Aa, dört kişi.
Ör Freddy Fazbear ör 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 ohore Freddy Fazbear ör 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 ohorello Freddy Fazbear ör ör.
Gir lan gir. Dört kişiyiz. Ee, ha, üçmüş. Girin lan. Dört kişiyiz. Ve oyun başlıyor. Nasıl? Bunlar hep böyle bozuk çıkıyor ya. Ay kuzenim de bana takıldı. Ay Deniz'le birlikte oynuyor. Çağır. Deniz benden ayrılma, tamam mı?
Tamam, ayrılma.
Beş kişiyiz zaten. Az. Hacker var. Şaka şaka. Ya niye yüklenmiyor?
Üçüncü kez de üçüncü de yükleniyordu.
Şu an yüklenecek yani. Aa, arkadaşlar biraz bekleyebiliriz. O sırada taş yapmaya şaka şaka. Şu, şu adama bir şey diyeyim. Abi abone olmayı unutmayın sonlar değil mi? Evet. Duydunuz mu? Şaka şaka ben konuştururum ama abone olmayı unutmuyorsunuz. Kuzenim kaç abone sence? Tahmin edin. Söyleyeyim mi?
Söyleme bence. Tahmin etsinler.
So- Tahmin edin. Bir yo ne? Ne? Hayır olmaz.
Aa, ben bir kere bir oyunda video çekmiştim. Müzik vardı. Telif hakkı gelecek diye korktum. Bir baktım telif gelmemiş.
Bak ne oldu? Gelmemiş demek. Ay ay yükleniyor.
Ya yüklenene kadar iki dakika geçmiş vallahi ya.
Ayrıca sadece ben varım diye gösteriyor. O normalde öyle değil. Siz evde tek başına izlemişsinizdir yani.
Buraları bilmiyorsunuz. Üçüncüye soruyorum çünkü sinirli.
Anime sesi yapma kuzen.
Yapmayacağım ama sinirli ses yapabilirim böyle.
Ben yapıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar?
Benim böyle komik sesli. Komediyim. Biraz komedi. Ya da ben bunu açacağım ya. Fikrimi değiştirdim. Ay açacağım.
Ben de kapatacağım.
Yeah. Nerede? Anam. An. Kevin. Geri zekalı Kevin. Frank amcayı biliyorum ya. Çok gıcık.
Neden küfür ettin?
Hayır, gerizekalı küfür mü?
Evet, küfür.
Ayrıca keşfedeceğiz de.
Ben evi zaten biliyorum ki ya.
Evet. Ben de biliyorum ama sizin için keşfedeceğim. Frank amca. Siz bu evi zaten biliyorsunuzdur ya filmden. Yani keşfedeceğim.
Filmi izleyenler biliyordur.
Evet, aynısını yapmış.
Ama bodrum kapısı birazcık farklı.
Evet, ayrıca ben e, yokum ben arkadaşlar. Benim nerede olduğumu biliyor musunuz? Deniz nerede?
Ben gördüm bile.
Lan neredesin? Merhaba Nicelle. Ben, merhaba Nicelle. Yeah, başlıyorum. Bekle biraz yavrum. Oğlum benim oyun yüklenmedi. Hiç kimse yok. Hayır. Oğlum eşya toplayacağız da. Ben eşyalarımı göremem. Körüm dermiş. Sence kör müyüm arkadaşlar ben? İşaretlemiş görün.
Valizler nerede?
Var, valizsiz alıyoruz.
Nerede valizler?
Sadece...
Valizler nerede? Üst katta mı?
Hayır. Merhaba anne. Hayır Deniz bak. Hepsi tamam mı?
Lan ben buglanmışım.
Oğlum. Evet. Yavaş yavaş yükleniyor ya. Ben internet biraz iyi değil galiba. Anan. Aa, bu anlamı bilenler vardır.
Yaşlı adam Jolly.
Hani bir tane amca var. Böyle bir anda bakıyor. Ne oluyor? O, oyun niye yüklenmiyor? Aynen katil olduğu söyleniyor.
Şevket tenekesine.
Aynen ananı. Aa yüklendi.
Lan biz çocukmuşuz.
Evet. Aa Deniz birbirimize gidemiyoruz.
Düşünsene bir kere bir şansla onlar bizi götürüyormuş. Sadece Kevin evde kalıyormuş.
Oha. Deniz ben senin yanına geçmek istiyorum. Ana çok çirkin bir tipim. Evet evet çok güzel. Aynen.
Yarın sabah yola çıkıyorum. Anne bizi vuracaksın.
Hindi bacakları. Hindi bacaklarını ben çok beğenirim.
Yemin et.
Yedim bile.
Ne ben yemedim. Ne aa ben yedim. Anne bu yemek korkunç. <laughs>
Senin oyun, oyunun yavaş yavaş da yükleniyor.
Kevin, bunu annene söylemeye nasıl cüret edersin?
<laughs> Frank amca.
Ben sadece dürüst oluyorum diyecek. Ben sadece dürüst oluyorum. Sadece dürüst oluyordum. That's it Kevin. R. İşte bu Kevin gecenin geri kalanında moladasın. Tavan arasına girin. Sizi tüm orada. Biz ne yaptık? Geri zekalı biz ne yaptık? Hayır neyse. Deniz'le biz birlikte yatacağız. Yattın mı? Abi umurumuzda değil. Seni çok hiç sevmiyoruz.
Evde tek başına da Noel Baba da bir tane bir dilek istiyordu.
Evet. Sabaha kadar burada kal. Paris'e gittiğimizde seni uyandırırım. Sinirleniyor şimdi. Niye sinirlenmedi?
Sinirlendi.
Ben de şöyle bir şey bana. Wow. Vay canına. Bu acıtıyor oğlum.
Neyse bu arada bir şey söyleyeceğim.
Deniz'in kaç abone olduğunu söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyleme söyleme.
Ya niye?
Onlar tahmin etsinler.
Meraktan çatlarlar.
Tahmin etsinler.
Deniz ya.
Ya da söyleyelim.
Arkadaşlar tahmin ettiniz değil mi? Bak yorumlara bekliyorum. Söylüyorum. Deniz'in abonesi yüz üç galiba.
yüz beş.
yüz beş.
Ya da yüz iki.
yüz iki. Deniz senin yüz üçten yüz ikiye düşmüş. Deniz, bu arada arkadaşlar uyumayanlar ölüyor.
Tabii efendim. Birisi öldü.
Merhaba Nicelle. Boklar geldi şimdi. Sizi gidi hırsızlar. Yok orada Deniz bana katıldı. Ah dostum bu Lemon ailesinin gitmesi. Bizim adımız Lemon. Ben de boş bir evi soymak çok kolay. Aynen biz var, biz minik canavarlarız diyorlarmış. Ben öyle dedim aslında. Yarın bu evdeki her şeyi çalmadan önce biraz dinlenelim. Ve başlıyor. Sanki bir var. Oğlum sekiz dakika geç. Herkes uyu. Ben konuşuyorum. Herkes uyansın, geç kaldık. Bu benim. Oh no, it's on bir am no. İki saat önce ayrılmamız gerekiyor lan, koş.
Ben aşağı düşerim. Aa, bacağım kırıldı.
Aslında hiçbir kimse yok biliyor musunuz?
Ben biliyorum. Bizim sa
Düşünsene. Zamanında dışarı çıktığımızda arabaya değdiğimizde e, gizli son yapıyormuşuz ya, düşünsene.
Kevin'i takip edeceğiz. Nasıl gizli?
Ya gizli son yokmuş ya.
Bak Deniz gördü. Şimdi Deniz biz Bodrum'da. Ay.
Kevin sen ne işler çeviriyorsun?
Kevin manyak.
Kevin bence iyi. Bu arada Kevin'in bir anını anlatacağım size.
Ha.
Noel Baba'dan bir tane dilek istiyordu. Ailesinin e, evine dönmesini istiyordu.
Gerçek oluyor mu?
Ben de hiç bilmiyorum valla. Bir bölümü tekte bitirmedim.
İyi, kulağım sağır oldu. Cudum. Oğlum niye böyle korktu?
Sanırım korktu.
Evet, korktu, ne var? Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, bu gizli.
Bak şimdi şu çıldıracak.
Bu birazdan geri zekalı gibi çıldıracak. E kim?
Ben dışarı çıkacağım. Bay bay. Ben bol güneşi.
Hayır, çık çıkmayacağız.
Tamam artık çıkma vakti.
Bak çıkamıyoruz. Ayrıca şimdi bu çıldıracak manyak gibi.
Buna kes sesini diyordu.
Ama bunda öyle bir şey yok. Niye böyle bir ses? Özgürüz. Ben böyle oynayacağım. O kadar mutlu olmam. Artık istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Özgürüz. O zaman yılbaşı ağacını.
Bu sırada uçakta.
Bu